Merhabalar abi.
Merhaba kardeşim.
Vedat Işıkhan'ı tanıyor musun? Çalışma Sosyal Ba- e, Güvenlik Bakanı.
Tanıyorum.
E, dedi ki biz çalışanları, emeklileri enflasyona ezdirmeyeceğiz.
Ezdirmiyorlar. Sağ olsunlar. Başka bir şey istiyor mu?
Nasıl yani ezdirmiyorlar derken?
Sağ olsunlar, ezdirmiyorlar yani. Onun için diyorum.
Süründürüyorlar.
Ha, süründürüyorlar. Alçak süründürüyorlar emeklileri.
Geçinebiliyor musun?
E Allah'a şükür.
Nasıl geçiniyor?
İdare sıkıyoruz her taraf.
Neyi sıkıyorsun?
Her şeyi sıkıyoruz. Kemeri sıkıyoruz, onu sıkıyoruz, bunu sıkıyoruz. Hepsini. Ağzını sıkıyoruz.
İstediğini yiyemiyorsun.
Müm- Nerede? Mümkün mü? Mümkün mü? Her şeyi azar azar almaya uğraşıyoruz yani.
Ne kadar zam olur sence bey amca?
Belli ki zam yüzde on altı buçuk, yüzde on yedi.
Ayın üçünde belli olacak.
Tabii ki. Büyük bir ihtimalle öyle.
Yani
Üzerine de bekliyoruz enflasyon farkı. Efendim bizim bir de alacaklarımız var mahkemenin verdiği.
evet.
Ee, neydi o? Emeklilerin kazandığı bir şey var. Heh.
Neyse evet.
Onun da vermesi gerekiyor ama vermiyorlar.
Bir de şunu dedi Çalışma Bakanı. En düşük emekli maaşı alanların yaşadığı sıkıntıları biliyoruz dedi. Biliyorsa neden düzeltmiyorlar?
Bilmiyorlar. Bilmiyorlar kardeşim. Mümkünü yok da düzelmez. Bu ezeliyetten böyle gelmiş, böyle gelmiş.
Dalga mı geçiyorlar emeklilerle?
Maalesef öyle.
Emekliler dalga geçildiğinin farkında mı?
Farkında, çoğu farkında, herkes farkında. Ha, sandıkta belli olacak.
Sandıkta. Siz peki sandıkta gereğini yaptınız mı?
He. Belediye seçimlerinde yaptım.
Bugün seçim olsa, yarın seçim oldu.
Yarın seçim olsa düşüneceğiz onu da.
Düşüneceksiniz.
Düşüneceğiz tabii.
Başka bir soru, soru daha sorayım. Ek- Ekrem İmamoğlu'na yapılan bu işte yani tut.
Oralara girme kardeşim.
Niye girmeyelim?
Girme onlar.
Sıkıntı mı?
Onlar çok sıkıntılı. O hakkı hak eden hak şeyini bulacak yani. Kim hak ettiyse o bulacak onu. Anladın? İçeride kimseye bedava. Niye beni yatırmıyorlar bedava içeride? Niye yatırmıyorlar?
Ezdirmezse ezdirmez. Doğru söylüyor.
Mesela asgari ücretle geçinenler enflasyona eziliyor mu ezilmiyor mu?
Eziliyor şu anda da vardır onların bir bildiği.
Nasıl bir bildiği var mesela?
Vardır.
Yani bildiği nasıl var?
Sonuçta hükümet onlar.
Evet.
Vardır bir bildikleri.
Emekliler mesela bir türlü yani iki yakaları bir araya gelmiyor.
Yapacak bir şey yok. Ülke şartları böyle.
Nasıl şartları böyle? Mesela.
Ne istiyorsunuz? Ne duymak istiyorsunuz?
Yok. iki bin yirmi üçte her şey güzel olacaktı.
Ben onu söyleyeyim.
Niye olmadı?
Tamam. Olmayabilir. Yani konjektürde bir sürü olaylar oldu. Onların etkisi oldu. Olmayabilir yani.
Teşekkür ederim. Ekonomi nasıl?
Ekonomi çok iyi abi, ben bayılıyorum şahsen.
Bir bayılsana göreyim ya. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Alo. Kalk kalk kalk. Kalk. Allah bir izah etsene nasıl bu ekonomi gülüm?
Ben beğeniyorum abi şahsen. İyi yani.
Nasıl bir izah eder misin?
Abi nasıl izah edeyim yani, ben şahsen güzel buluyorum, yetiyor yani abi.
Baban durumu iyi o zaman.
Allah şükür abi.
Fabrikatör mü baban?
Yok ya abi.
Sanayici mi?
Rasim.
Yok abi.
Kuyumcu mu? Nedir ya? Ne yapıyor? Kara para mı aklıyor? Ne yapıyor?
Hayır be abi, adam emekli ya, emekli maaşı.
Ee, ee, emekli. O zaman ekstra şey.
Ekstra, ekstra çalışıyor abi.
Hem emekli hem çalışıyor.
He vallahi.
Emekli maaşı yetmediği için mi?
Abi biz fazla harcıyoruz ya, o yüzden.
Nasıl yani?
Yoksa benlik şey yok.
Bo- babanızı sömürüyorsunuz.
Yok abi, estağfurullah, öyle şey mi olur?
Ee, eviniz kendinizin mi?
Evet abi.
Kira olsaydı mesela.
Kira olsaydı onu öyle düşünürdük abi. Kira diye düşünmüyoruz.
Şimdi mesela yaşlı emekliler var. on beş bin lira emekli maaşı alıyorlar ya.
Evet abi.
Evi de kiraysa ne yapsınlar?
Ne yapsınlar abi?
Ölsünler mi?
Gitsin başka yerde çalışsın abi, ben.
Çalışamayacak durumdaysa
Beni ilgilendirmiyor abi, yapacak bir şey yok.
ne halleri varsa görsünler diyor.
Aynen abi.
Sürüm sürüm sürünsün öyle mi?
Yok abi, o kadar da olmaz.
Evet, beni, ya bana dokunmayan yılan gibi oluyor bu yani.
Aynen abi.
Ya ne kadar bencil bir adamsın ya.
Bir dakika, Peygamber Efendimiz ne diyor? Bilal anımsat. Ne diyor Peygamber Efendimiz?
Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor.
Bizden değildir diyor abi.
Ama beni ilgilendirmez diyorsun sen. Ne halleri varsa görsün.
Evet. Abi yapacak bir şey yok abi.
Vallahi enteresan adamsın. Fırsatın olsa yurt dışına gider misin?
Hemen giderim abi. Kaçarım.
Hemen. Kaçarım bir de.
Evet.
Neden?
Abi burada hayat yok ya. Hayat çok.
Arkadaşın öyle demiyor ama.
Hayat çok pahalı abi. Ne yapacağız burada?
Ekonomi iyi diyor, her şey güzel diyor.
Ekonomi nerede ya abi?
Emeklileri soruyorum, beni ilgilendirmez diyor. Çok bencil bir arkadaşım var.
Bencil abi. Ailesini düşünmüyor hiç. Maalesef öyle.
Senin ailen?
Benim ailem abi dört kardeşiz. Babam öğretmen, zor geçiniyoruz valla.
Öğretmen.
Yetişmiyor, evet.
Eviniz kendinizin mi?
Yok.
Kira. Bir de kira da veriyor baban. Aynı, aynı zamanda.
Kira da veriyor.
Siz çalışıyor musunuz?
Yetişmiyor abi, zorla geçiniyoruz. Ben çalışıyorum.
Kardeşlerin?
Kardeşlerim okuyor hepsi. Öyle.
Peki gitmek istediğinde ailen e, gücenmeyecek mi? Küs, küsmeyecek mi?
Gücenmez ya. Git, gitmemi istiyorlar.
Ağlamayacaklar mı?
Yok, ağlamazlar. Benim için mutlu olurlar.
Gitme, gitmelerini istiyorlar. Öyle mi?
Evet.
Nereye gitmek istersin mesela?
Abi İsviçre'ye gitmek isterim. İsviçre'nin ekonomisi evet.
Öyle mi? Orada çalışmak isterim.
Alım alım gücü yüksek. Güzel yani.
Başka? Birleşik Devletler'de sana uy- uyar mı?
Başka? Uyar abi, orası da uyar. Orası değil. Yapacak bir şey yok abi, geçiniriz.
Cumhurbaşkanı'nın arası çok iyi Trump'ın. Onun, onunla ilgili ne düşünüyorsun?
Abi o oraya girmeyeyim hiç. Oraya girmeyeyim.
Ekonomi hakkındaki görüşlerimiz, valla biz şu an öğrenci sayılmayız artık herhalde. Lisemiz, evet lisem yeni bitti, üniversiteye geçeceğiz.
Mezun mu oldunuz?
Ya ekonomi hakkında çok karışık olduğunu düşünüyorum ülkenin. Yani çalışan insanlar bence emeğinin karşılığını alamıyor. Çalışmayanlar daha çok alıyor, öyle düşünüyorum.
Emekliler mesela alabiliyorlar mı?
Ya emeklerini de karşılığını almadığını düşünüyorum. Mesela E Y T'den olup böyle yüksek alanlar da var. Şimdi yeni olup düşük alanlar da var. Hakkını alamıyor insanlar.
Çalışanları ezdirmeyeceğiz enflasyona diyor Çalışma Bakanı.
Ya ben biraz ezildiğini düşünüyorum açıkçası.
Biraz mı eziliyorlar?
Biraz değil aslında. Buna herkes farkında. E çünkü bilmiyorum, masa başı çalışıp sadece hani sekiz saatliğine oturan insanlar daha fazla alıyor. Okumuş olabilir ama yani emekçi insanların hakkını almadığını düşünüyorum.
Senin bir genç olarak gelecekten ümidin var mı?
Açıkçası ümidimizi hiçbir zaman kaybetmemiz gerekiyor Atatürk'ün gençleri olarak tabii ki. Şu an pek e, aydınlık gözükmüyor ama sonumuz hayır olsun.
Peki ümi şeyin olsa, fırsatın olsa yurt dışına gider misin?
Yurt dışına şöyle gitmek tabii ki güzel bir şey. Ben de bir Bulgar vatandaşıyım aynı zamanda. Bulgaristan olsun yurt dışına falan tabii ki giderim. Ee, ama ülkem benim için her zaman daha iyi. Yani vatanıma her zaman geri dönerim.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Ee, ekonomi <laughs> çok kötü bir durumda çünkü e, şey mesela e, emekliler de gerektiği maaş almıyor.
Evet.
Mesela bir tane kira e, on beş bin on beş bini aşıyor ve hani emekli maaşı buna yetmiyor bile. O yüzden
Fırsatın olsa yurt dışına gider misin?
giderim ama yine de buraya geri dönmek isterim. Evet.
Ekonomi, ben çok memnunum bir kere ekonomiden. Yani deliye her gün bayram derler. Ben de bir deli olarak. Ya bana her gün bayram, ben gayet memnunum. Bence ülkenin gidişatı çok iyi. Herhangi bir sorun yok yani.
Yani de, deliyim diyorsun ya, ironi yaptığını anlıyorum. O zaman para, paradan anlamıyorsun. Dolayısıyla Aynen. Sen ayın sonu gelmiş, başı olmuş, umurumda değil diyorsun.
Aynen, ben zaten çalışmıyorum. Çalışan düşünsün onu yani.
Kafamda yağ hunisiyle geziyorum.
Ha, aynen o şekilde. Hani e, herkesin de bu şekilde olmasını bekliyorum yani. Bizden istenen şey bu zaten sonuçta.
Başka bir alternatifimiz kalmadı zaten. Ya kafayı oyun, kafaya oyun takıp şurada tur atacağız.
Evet.
Ya da ağlayıp zırlayacağız. Hangisinin daha iyi olduğunu arkadaş.
Peki bir genç olarak soruyorum kardeşim. Elinizde fırsat olsa yurt dışına gider misiniz?
E, gitmeye çalışıyorum zaten öyle.
Neye çalışıyorsun?
Evet.
Nasıl, ne yollardan gitmeye çalışıyorsun?
Ya Erasmus'la gitmeye çalışıyorum. Yeşil pasaportum var. Oradan bir şekilde çalışma izni çıkartabilirsem. Hani o- Ee, yani Or- Orta Avrupa, Avusturya olur, Macaristan olur.
Nereye gideceksin? Düşündüğün bir ülke var mı?
Belki Portekiz tarafları olur, Karadağ olursa, İtalya.
Fırsat olsa mesela Birleşik Devletlere gider misin, Amerika'ya?
Ee, ben Amerika'yı çok beğenmiyorum, çok sevmiyorum. Suç oranı yüksek. Ekonomik ya Trump'ı ben evet, Trump çok sevdiğim bir adamdır yani.
Ama Trump var orada. Sayın Cumhurbaşkanı'na yakın dostu.
Önceden sevmezdim ama şu an çok severim.
Niye çok seviyorsun şimdi?
Ee, ya Sayın Cumhurbaşkanımız çok şey yaptığı için, yakın dostu olduğu için. E, evet, daha yeni fotoğrafları çıktı böyle beraber. Yani çok severim ikisini de. Ee, öyle yakın dostu olduğu için severim. Yoksa Trump beni çok ilgilendirmiyor yani. Tanımam etmem aslında.
Sen neler söylemek istersin kardeş?
Ben de bu konuda pardon Birleşik Devletleri çok beğeniyorum. Avrupa'nın aksine sosyalist bir, sosyalist bir yapıyı desteklemediği için daha e, nasıl diyeyim, çalışan çalışanın güçlü olanın önde olduğu bir e, şeyi ekoloji ek, ek,
İnsanlar en azından diyorsun ayın sonunu getirebiliyorlar orada.
ekolojiyi e, ön plana tuttuğu için beğeniyorum ama bir anda bu arkadaşı e, nasıl diyeyim zincirlemeye çalışıyoruz. Çünkü artık iyice kafayı yedi. Kendisi Eskişehir'de okuyor. Eskişehir'i tahmin edebileceğiniz üzere biraz daha bu kafadaki insanların olduğu. Yani ben de İstanbul
Soralım o zaman arkadaş, ne okuyorsunuz?
Gastronomi okuyorum ben. Ee, evet, aşçılık yani.
Gastronomi. Aslında biraz da böyle geçerli meslek gibi.
Ya o yüzden zaten.
Mezun oldun. Bir örnek vereceğim.
Alanında iş bulamadın. Ne olacak?
E, alanımda iş bulamazsam, yani alanı alanıma ben aslında bölümümü iş bulmak için seçtim. Bulamazsam kasiyer olurum. Evet yani kasiyer olurum. Atıyorum yani çöp çöpçü de olamam gerçi. Bilmiyorum, deneriz artık. Dilenci olurum.
Şimdi temizlik görevlileri bile yüksek maaş alıyorlar.
Evet ya, onlar aslında bizden daha yüksek maaş alıyor. Bilmiyorum.
Bu, bu çelişki değil mi sence?
Bu bence büyük bir çelişki.
Yani bu ülkede seksen bir şehirde üniversite var. Mezun olanlar iş bulamıyor. Ondan sonra kasiyer oluyorlar.
Evet ya, hani biz e, o kadar okuyoruz dört sene, belki iki sene, belki altı sene.
altı sene.
E, sonra yani çöpçüler, a- bilmiyorum hani bunun için bir sınav mı bir şey mi var, tam olarak nasıl çöpçü olunuyor bilmiyorum ama ya yetmiş seksen bin maaş alıyorlar. Sonra onun üzerine bir de eylem yapıyorlar, şey yapıyor. Ya eylem yapılsın da hani grev, grev yapıyorlar daha doğrusu, aynen hani bu bundan şikayetçi olmaları biraz tuhaf geliyor bana.
Şöyle de desek, bile bile okuyarak e, önünü göremiyorsun. Lades mi demek oluyor bu sence?
Ee, ya evet, bence öyle. O şekilde bence lades demek oluyor.
Abi bence tamamen yanlış zaten. Çoğunlukla herkes zaten iş bulamıyor. Ben de abi bulamıyordum, babamın yanına girdim. Oradan geçiniyorum yani.
Baban sana e, haftalık mı veriyor? Ne yapıyor?
Haftalık veriyor. Geçiniyor zaten evde de.
Evet. Ne iş yapıyor baban?
Babam yapı market. Yapı markette çalışıyorum. Eğitim kötü.
Niye kötü eğitim gülüm?
Yani şimdi Finlandiya'da e, özel okullarla mesela diyelim Türkiye'de özel okulla e, devlet okulları arasında fark var ama orada hiç yok yani. Oradaki eğitim,
Buradaki eğitim sistemi nasıl? Beğeniyor musun?
yani öğretmenlerim yani bazıları başımın üstünden, bazıları da yani
Bak ben öğretmenlerden bahsetmedim. Eğitim sisteminden bahsettim.
yani bence kötü eğitim sistemi.
Ne, bir şey öğrenemiyor mu? Öğretmiyor mu sana?
Yok. Herkese parasının derdinde. Kimse bir şey öğretmiyor. Bazen geliyor oturuyor oturuyorlar sadece. Benim mesela İnkılap hocam derste Facebook'a bakıyor. Ders anlatmıyor.
İnkılap hocan senin.
Evet.
Bunu yapıyor.
Evet.
Edebiyat hocan? O da başka şeye mi bakıyor?
Evet. Doğru, evet öyle.
Allah Allah. Öğretmenlerden de şikayetim var öyle mi?
Var var.
Teşekkür ederim.
Çok şükür emekliyim ama
Emek çok şükür emekliyim ama nasıl yani?
<laughs> idare ediyoruz yani.
Çalışıyor musun? Nasıl idare ediyorsun abi? Hem emeklisin hem çalışıyorsun.
Çalışıyorum, çalışıyorum. Evet.
Neden çalışıyorsun?
Hem de kiracıyım.
Hem de kiracısın.
Evet.
Peki emekli olup çalışamayacak durumda olsaydın ne olacaktı?
Ama ne yapacaksın? Şartlar öyle gösteriyor.
Niye şartlar öyle abi? Daha iyi olma. Bu şartlar neden bu hale geldi peki? Kim getirdi?
Şartlar tabii ki baştaki kılar ekonomi düzenli devreye geçirebilseler güzel olacak yani.
Çalışırken şu anda ne kadar maaş alıyorsun bey abi?
Vallahi emekli maaşı on altı milyar.
Tamam. Çalışıyorsun, ne kadar alıyorsun?
yirmi iki asgari ücret. Asgari ücret.
Asgari ücret alıyorsun.
Evet, evet.
Anca geçiniyorum diyorsun.
Anca oluyor. Bir de kiracı olduğumuz için on bin lira kira veriyoruz.
Ne kadar kira? on bin lira kira.
Evet.
Yani emekli maaşı tamamen aşağı yukarı gidiyor.
Evet, evet gidiyor, gidiyor.
Düzelir mi sence ekonomi?
Vallahi durumda karışık görünüyor. Nasıl olur bilmiyorum.
Nasıl karışık görünüyor?
Vallahi devletin başında dünya kadar işler var yani.
E, ortam karışık.
Karışık diyorsunuz.
N- Nasıl olur, nasıl gider bilmiyorum ya.
Ya nasıl bir karışıklık var mesela?
E, Türkiye'nin başında koca kuşlar var bütün.
Ya nasıl kuş abi? Anlamadım.
Trump iki, iki, iki dilli oynuyor yani.
Nasıl yani? Peki iki dilli oynadığını sen biliyorsun. Cumhurbaşkanı neden bilmiyor?
Vallahi o, o kadar bilemiyorum da onların şartlarını e, kendi aralarında biliyorlardır haliyle.
Şimdi şimdi güzel abicim, bunlar torun galiba senin değil mi? Rahat rahat bunlara harçlık verebiliyor musun?
E, veremiyoruz, veremiyoruz.
Torunlara harçlık veremiyorum diyorsun yani.
E, veremiyoruz tabii, bir yerde veremiyoruz yani.
O zaman ekonomi iyi değil.
Tabii ki, tabii ki.
Anladım. Teşekkür ederim amca. Sağ ol. Ekmek almışsınız. Kaça aldınız?
Ekmek Kütahya ekmeği elli lira.
Tanesi.
Evet.
İkisi yüz lira.
İkisi yüz lira.
Bir sorum olacak.
Memlekete götürmek için aldık bunu. <laughs> Hediye hediye.
Hediye.
Çok.
Çalışma Bakanı çalışanları enflasyona ezdirmeyeceğiz diye bir açıklama yaptı.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Ya da yalan konuşmazlar herhalde ya. Doğru söylerler gibi geliyor bana.
Nasıl yani?
<laughs>
Gülüyorsunuz biraz ama.
Ya ne diyelim yani?
Ağlanacak halinize mi gülüyorsunuz?
Ya yani iyi diyelim, iyi olsun ya.
İyi diyelim, iyi olsun diyoruz ya. Oluyor mu?
Bak güzel mi?
Emekliler ayın sonunu getiremiyor.
Tabii canım, yani bu e, böyle düşük emekli maaşı alanlar için şey tabii yani sorun. Ama devlet dairesinden veya işte primini yüksek ödemiş iş yerlerinden emekli olanlar, bunlar güzel aylık alıyorlar yani otuz otuz beş bin lira aylıkları var.
on beş bin lira ev, ev kiralarının olduğu bir ülkede.
Tabii tabii mümkün değil.
Yani otuz beş bin lira daha alsa sizce bu yeterli mi?
Yok, otuz beş bin lira alan için bile zorluk yaşatır ama tabii yani bu son ana kadar bekledikten sonra bütün ümitlerini emeklilikten bekliyorsa yanlış bir şey içinde.
Peki o zaman ekonomide yaşanan bu sıkıntıyı düzeltmesi gereken kimler?
Tabii ki ülkemizi yönetenler. Tabii ki ülkemizi yönetenler ama benim yaşım elli yedi. Çocukluktan bu döneme kadar ülkemizin bütün şeylerini gördüm, geçirdim. Ya bundan çok kötü değildik. Çok da iyi değildik yani. Öyle tıngır mıngır gidiyoruz işte.
Şimdi öyle diyorsunuz, haklısınız. Hmm. AK Parti biliyorsunuz iki bin ikide iktidara geldiğinde yasaklar, yolsuzluk ve yoksulluğu ortadan kaldırma iddiasıyla geldi. Gelinen nokta?
Ellerinden geldiği kadar mücadele ediyorlar ya. <laughs>
Normal. Tamam mı? Bu inişler çıkışlar normal ama eee, Çalışma Bakanı'nın yapması gereken şey bu staj mağdurları, e, çıraklık mağdurları ve emekli olanlarla alakalı bu mağduriyeti ortadan kaldırması ve birazcık da artık şu emeklilere kesenin ağzını açması lazım devletin. Batmayız, korkmasınlar.
Batmayız.
Bu erken emekli olanlarla ilgili işte ne ne düşünüyorsunuz yani bu şu anda devletin?
Onu bilmiyorum. Onu bil bak o, o, o onu bilmiyorum ama hani çıraklık ve e, staj mağdurları artı bu hani iki ay adam şeyini primini yatırmış. Tamam mı? E, ne için yatırıyor? Emekli olmak için, ferah bir hayat sürmek için, doğru mu? Adam primini yatırmış, parasını ödemiş. altı yıl bekleyeceksin diyor. yedi yıl bekleyeceksin diyor. Tam konuya hakim değilim şu anda. Saçma değil mi? O kadar emeklilik. Bağırıyor adamlar sokakta ya. Duysunlar artık.
Teşekkür ederim.